Arkadaşlar merhaba, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın harika güzellikle geldim. Şu an çiçeği düşecek diye çok korkuyorum. <laughs> Düşmüştü ve geri taktım arkadaşlar bunu. <laughs> Ay çok güldüm kendime. Dedim şunun çiçeği düşmeden e, hemen bir video çekeyim istedim ama maalesef düştü arkadaşlar. Şöyle tekrar buradan inmeden şunu göstermek istiyorum. Şu güzelliklerim geldi. Kohleralar arkadaşlar, bunlar özel türler. Şöyle bakın, hibrit tohumdan yetişmiş e, türler arkadaşlar bunlar. E, bunlar şöyle sınırlı sayıda e, geldi zaten. Bu ayrıldı arkadaşlar. Bunu durumdan paylaşmıştım. İsteyen arkadaşlar vardı. Bu Kadriye abla senin e, inan çiçeği düştü. Çok üzgünüm. Ama sana ayırdım. Bak bak gidiyor gidiyor <laughs> gidiyor. Şöyle de bir güzellik arkadaşlar. O kadar güzel ki. Vallahi bayıldım. Nereye gitti ya? Dün e, bunlar geldi. Ben tabii paylaşım yapamadım arkadaşlar. E, akşamleyin de açtım ben bunları. İsteyen arkadaşlar var. Ayıracağım şimdi videodan sonra. E, zaten sınırlı sayıda geldi arkadaşlar. Şunu çiçeğini şuraya koyayım da belli olsun. İsmi de üstünde yazıyordu zaten canım. Elvira diye e, türü. Şöyle bak çok güzel. E, dediğim gibi onu Kadriye Hanım'a ayırdım. Sonra e, şöyle Fatma ablacığım her renginden istedi. Bir suladım, sulamaya getirdim arkadaşlar. Tepsiyle geldim. Sen bu tepsidekiler jup yere <laughs> devril. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya, ucuz kurtardım kendimi. Şöyle bitkileri de bunlar yine boylu ve muhteşem geldiler arkadaşlar. Geçen şunlardan satmıştım. Simintiyalar geldi. E, simintiya türleri şurada bakın. Bakın hiç dokanmadınız mı arkadaşlar? Şöyle hiç dokanmadınız mı? Çiçekleri çok güzel bir şekilde oluyor. Bakın bu da simintiya türü. Yaprak yapıları farklı. Kohlera'nın e, şöyle oluyor arkadaşlar. Ama simintiyaların daha bir farklı oluyor yaprak yapısı. Dediğim gibi bunlar özel türleri. Bakın e, bu da şöyle. Kadriye ablacığım dedi ki bana, Elvancığım dedi, benim çiçekleri gösterip durma dedi. Nazar ediyorlar dedi. Ee, ben dedi aldım sefasını <laughs> sen sürüyorsun dedi. <laughs> Ablacığım vallahi çok güzel. İnan çok açmasını istedim. Hepsinin rengine bakayım diye. Hepsi farklı farklı açıyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı hani e, kaçırmayın derim. Bakın bu bir farklı böyle pembe ve çilli türünden arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli T L.
Ee, dediğim gibi şöyle bakın anca daha toparlanacak. Kargodan geldi. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Dikkat edin muhakkak. Ee, bitkilerinize, sulamalarınıza dikkat edin. Güneşten alın. Direkt evin içindeyse arkadaşlar direkt, direkt güneş vuran çiçeklerinizi alın komple. Daha fazla etkilenmesinler. Bakın şurada bir kohlera cinsi. Bu da çiçek açacak ama ne, ne renk açacak onu bilmiyorum. Ee, üstü de Francesco diye yazılmış. E, türü. İsmini bilen varsa tabii ki alabilir. Bu da Şef diye yazılmış arkadaşlar. E, canım arkadaşım, buradan sana da selamlar olsun. E, çok güzel paketleme yapıyor. E, istediğim zaman hemen gönderiyor arkadaşlar. Bu arkadaş kendi yetiştiriyor bunları, tohumdan yetişme. Yani e, böyle şey değil arkadaşlar. Hani adapte olmuş ürünler ve hepsi de böyle köklü köklü geliyor. Çok güzeller. Mesela bunun da ismi yazıyor ama E, ne olduğunu bilemedim şu an. E, sıfır altmış iki e, bir şey yazıyor, okunmuyor arkadaşlar, bilmiyorum. E, bunlar hep iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bir adet daha var Kohlera V I e, Vietori e, Vitori Vitori Kohlera. Bunun rengini de bilmiyorum tabii ki. Hepsi de farklı farklı. Mesela şunun yaprak yapısı bakın daha bir değişik, güzel duruyor. Bu da B T S diye yazmış. Bakın çok güzel kökleri var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Muhteşem. Ve çok güzel yetiştiriyor. Bunlar çiçek açacak. Bakın şuradan da yeni yeni dalları gelmeye başlamış. Aslında bunun bir tanesini ben üretim için ayırsam çok güzel olacak. Mesela ben şurası şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem sizin için bilgi olsun. E, şu çıkan yeri var ya arkadaşlar. Şurası biraz daha uzadı mı? Mesela şurası boylandı mı? Şuradan kesip köklendirmeye alırsanız bu her yerinden e, şöyle şöyle dallar verecek. Daha dolgun formda olacak. Anladınız mı? Mesela bu tek dallı ya. Şu tepesini keserseniz etrafından e, tekrar fışkırır. Daha güzel dolgunlaşır. Şöyle mesela şu var. Bir, bir adet daha. Şöyle simintiya baya baya güzel boylular arkadaşlar. Güzel gelişmişler. Bu da simintiya. Şunlar simintiya, şunlar kohlera arkadaşlar. Zaten kohlera bir, iki, üç, dört adet var. beş adet gelmişti. dört adet kaldı. Şimdi bir kişiye daha ayıracağım. Ee, Fatma ablam her çeşidinden istedi ama tekrar şimdi dönüş yapacağım. Eğer isterse şu beş adetti galiba son kalan beş adetten her türünü isterse e, ona koyacağım. Öncelik yazdığım arkadaşlar varsa onlara da ayırmam gerekiyor. Ona göre ayrım yapacağım arkadaşlar. Eğer e, isteyenler varsa bana dönüş yapsın. E, tekrar da hani isteyenlere özel olarak e, sipariş getirtirebilirim.
Bilginiz olsun ve çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Şunlardan da iki, dört, altı adet kaldı. Fatma ablacığım sana bunun birini ayırayım. Bak burada gözünün önünde. Şöyle. Şunu ayırayım sana. Ee, diğer şunları da sana atacağım. Hangisini beğenirsen seçebilirsin. Ee, arkadaşlar masamın üstü boşaldı. Türler azaldı. Çok güzel şeyler gelecek. Ee, inşallah ee, arkadaşlar e, sizinle de paylaşım yapacağım. Takip edin, sürpriz olsun. <laughs> Muhteşemliklerle siz de buluşun istiyorum arkadaşlar. Çeşit çeşit türlerimiz gelecek tabii ki. Çoğu arkadaşımızın e, kargosunu çıkardım. E, seçimler oluyor. E, şurada yeni bir arkadaşımız geldi. O da şöyle göstereceğim. Safiye Hanım. Safiye Hanım şu aglonemayı aldı. Bir tane de şöyle dua aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Safiye Hanımcığım şöyle duan. Ee, bir tane de şöyle aglonemam var. Şöyle onu ayırdık iki çeşit. Ee, seçimler e, yapmak istiyorsa tabii ki yapabilir. Şöyle şu gül sardunyalarım var. Son adetler kaldı arkadaşlar. Astrid gül sardunya isteyenler için. Şunlar iptal oldu. Bir ablamız almıştı, sonradan vazgeçti. Şöyle onun kağıdını alalım. Şunlar tekrar satışta. Şöyle. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şundan son iki adet kaldı arkadaşlar. Şu dua çiçeğinden isteyenler için. Son iki adet. Çok güzel formda ve boyutta. Bakın. Muhteşemler. Şöyle göstereyim. Şöyle. Birisi daha uzun, birisi biraz daha kısa ama dolgunlukları aynı dolgunlukta arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli T L. Arkadaşlar lütfen buradan fiyat söylüyorum. Satışta olan bitkilerimi de görüyorsunuz. Fiyat <laughs> sormayın bir daha. Zaten listelerken de fiyat yazıyorum. Hani ne kadardı, şu muydu, bu muydu <laughs> demeyin lütfen. Şöyle ekran fotoğrafı alın. Sağ ya da solu işaretleyin. Ben bunu istiyorum Elvan Hanım iki yüz elli T L'ydi deyin. Ben size hemen bunun ayrımını yapıp köşeye alayım. İsim yazıyorum. Şöyle kağıtlara not alıp koyuyorum arkadaşlar. Herkesin bitkisini. Şundan da iki adet var arkadaşlar. iki yüz T L'ye bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle iki adet kaldı bu kızlarımdan da. Bu da çok güzel bir yaprak yapısı var arkadaşlar. İçinde pembelikleri ve şöyle çizgileri çok güzel. Asil duruyor. Şu da ikincisi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Ee, Şöyle bir tane aglonomam kaldı. Arkadaşlar üç yüz T L'lik. Bunu kaçırmayın. Kırmızı olandan biraz pembe gözüküyor ama sonra kırmızılaşıyor biraz daha renk olarak. Çok güzel. İthal türlerden arkadaşlar. İthal türlerin küçüğünden bu. Yerli üretim değil. Şöyle bir tane daha şu pembe e, gövdeli, kırmızı çizgili, pembe kırmızı işte karışık arkadaşlar. Güneş gördükçe renk farklılığı olabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu da beş yüz T L'lik arkadaşlar. İsteyenler varsa formu çok güzel. Şöyle müthiş duruyor. Bakın arkadaşlar, duruş, form, e, her şeyle harika duran bir bitki. Aglonomalardan şu uygunlardan kaldı. Şöyle marantalarım var. Ay bu marantanın biri şeyindi. Ee, kimindi, kimindi, kimindi? Hemen bir bakacağım. Heh, Dilek Hanımcığım, birisi senin, buraya karıştırmışım senin bitkini. Hangisiydi o büyük olan? Şöyle. E, şuydu galiba. Canım şu senindi. Dilek Hanımcığım, ben senin bitkini şuraya alayım. Şöyle. Hanife ablacığım, senin e, yılbaşını buraya ayırdım. E, arkadaşlar aglonomalar mevcut. E, şey diyeceğim, çok güzel e, e, bir e, kişiyle tanıştım. E, tabii hani bilenler biliyordur aslında. E, geçen dün değil evvel gün e, telefondan bir ablamız aradı. E, bir ablanın aracılığı ile e, bana ulaştı kendisi. E, çok hani konuştuk konuştuk. En son isminiz ne diye sorduğumda e, ismini söyledi. Çok mutlu oldum. Tanıştığıma e, ayrıyeten sevindim kendisiyle. E, o kadar mutlu oldum ki böyle konuşup konuşup da <laughs> ismini öğrenince ayrı bir e, şey oluyor, insan mutlu oluyor. E, Şükriye Tutkun arkadaşlar. Şu, bilenler bilir eskilerden Şükriye Tutkun e, çok değerli bir ses sanatçısı kendisi. E, beni aradı, e, dedi Elvancığım dedi, böyle böyle bir ablamız var. Çiçekleri çok <laughs> seviyor, sana da ulaşamamış. E, dedi hani beni araya koydu. E, yüz kere aradı neredeyse diyor. Yani dokuz kere arka arkaya aramış. E, çiçek siparişi vermek istemiş kendisi. E, okuma yazması var mı yok mu tam emin değilim. Bilmiyor diye biliyorum. Ulaşamamış. E, dedi işte böyle böyle bir yardımcı olursan sevinirim dedi. İstediği türler vardı. İnşallah e, ablacığım senin türler gelecek. Eğer beğenirsen ki e, tabii ki e, sana yardımcı olurum seve seve. E, Şükriye ablama da buradan çok çok selam söylüyorum. Eğer izliyorsa ve dinliyorsa kendisi. E, ben ayrıyeten onu eskiden e, Müziklerini e, dinlerdim arkadaşlar. Çok güzel sesi ve yorumu olan e, şahane insanlardan biri. Bilmeyenler varsa e, isim olarak girdiğinizde YouTube'dan çıkıyor arkadaşlar. E, kendisine de buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. E, kısa bir şöyle e, mutluluğumu paylaştım sizinle. E, ondan dolayı e, ayrıyeten mutlu oldum tabii ki. Evet arkadaşlar, şöyle e, mürdüm rengi dua çiçeklerim var. Bunlar üç yüz elli T L'lik boyutları dolu dolu olanlardan. Şöyle bir tanesini bardağa almıştım arkadaşlar. Şöyle. E, akşam olunca bunlar şöyle yapraklarını tamamen kaldırıyor arkadaşlar. Dua etmeye geçiyorlar. Şöyle tamamen kaldırıyorlar. Dua çeşitlerimiz de çok elbette. E, şu kızlarım sekiz yüz elli T L arkadaşlar. Şu kızım sekiz yüz elli T L. Şu ayrıyeten çok güzel formda, çok diri, canlı yeşili var. Bakın arkadaşlar, müthiş. Ee, şöyle aglonema türlerinden çiçek açıyor. Hepsi koparın çiçeklerini arkadaşlar. Gücünü harcamasın. Ee, renk uyumu muhteşem, canlılık muhteşem. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Bakın harika duruşları var. Bu beş yüz T L'lik arkadaşlar. Ee, şu var. Şu kızım da çok güzel bakın. Bu da çiçek açacak arkadaşlar. Bunun duruşu da harika. Bu da sekiz yüz elli. Şöyle kızım var bakın. Şöyle muhteşem. İnşallah ee, güzel sürprizlerim olacak. İnşallah arkadaşlar. Takipte kalın derim. Bu da sekiz yüz elli. Çok güzel. Ve şu sekiz yüz T L arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın yeşille uyumları harika duruyor. Burası aglonema köşemiz. Bundan sonra bu tarafı aglonema köşesi yapacağım. Dediğim gibi. E, burası e, burası kimindi? E, burası İkram abla. Senin İkram abla duruyor.
Bak ben çıkıyorum bak.
Şöyle yüz T L'lik e, yağlı begonyalarım var. Bundan çok aldım biliyorsunuz. Dışarıda devamı var arkadaşlar. Astritlerimiz çok az sayıda kaldı.
Bebeğim ben.
Ee, anneciğim birazcık sessiz olur musun? Şöyle aşk merdivenlerim elli T L arkadaşlar. Şu kızları da kaçırmayın. Şöyle sarmaşık türü. Şöyle müthişler arkadaşlar. Şöyle bu yüz ellilik boyutu arkadaşlar.
Yiyeceğim lan.
Şöyle ellilik boyutu var. Şöyle e, yüzlük boyutu var. Şöyle yüz ellilik boyutları mevcut arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Şöyle balık çiçeğimizden Japon balığı çiçeği, çok güzel çiçekleri olan bir tür arkadaşlar. Bildiğiniz e, Japon balıkları gibi turuncu turuncu renkte açıyor. Bunlar yüz T L.
Şöyle bir tane levisyem var. Turuncu renk açan yüz T L. Şöyle, e, şu çınar yapraklı begonya türümden var. Harika bir tür arkadaşlar. Muhteşem ötesi, şöyle tüylü tüylü alttan yeni yaprakları çıkıyor. Bunlar yüz T L. E, dünden beri biraz daha büyümüşler sanki içeride. Dışarıda olunca daha etkilenmişlerdi. Şöyle buz çiçeklerim var arkadaşlar, elli T L. Şöyle şöyle çiçekleri var, bıcır bıcır. Şöyle elli T L arkadaşlar, bakın. Şöyle dolu dolusu var. Başka ne göstereyim? Ha şöyle yılbaşılarım kaldı. Ee, son adetler kaldı arkadaşlar. Şunlardan şöyle dolu dolu yüz T L. Bu pembe açan bir yılbaşı diyorum halen de. Paskalya arkadaşlar, Paskalya. Bunlar yazın çiçek açar. Ee, yılbaşıları da adı üzerinde yılbaşı günü açıyor arkadaşlar çiçek. Şöyle, e, kışın çiçek açıyor. Bunlar da yazın çiçek açıyor arkadaşlar. E, bu yüz T L. Şunlar da yetmiş beş T L'lik arkadaşlar. İki tane. Birisi, e, birisi fuşya şöyle. Birisi de şey. E, arkadaşlar hafızam dolduğu için maalesef videom, e, yarıda kesildi. Birisi fuşya, birisi pembe renk arkadaşlar. Şöyle ikisini bir alırsanız bu da şöyle yüz T L olabilir. Dolu dolu iki renk dikebilirsiniz. Şu ikisini kaçırmayın derim. Ee, başka şurada kızlarım, şunu ayırdım. Bunu Bilge Hanım'a ayırdım. Bilge Hanım da, e, bu türü aldı. O da çiçekleri çok seviyor. Elden teslim alıyor arkadaşlar Bilge Hanım. Bana yakın. Gelip çiçeklerini teslim alan arkadaşımız. Burayı kime ayırdım? Ha, Kadriye ablacığım, burası senin. Şu da senin Kadriye abla. Şöyle. İki tane Kadriye ablam var. Karışmasın. Şöyle bakın. Çok güzel bir yağlı begonya ayırdık kendisine. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Mert.
Anneciğim bunu al. Bunu al.
Tamam alıyorum, gel buraya.
Arkadaşlar vallahi ya ne yapacağım bilmiyorum. Evet, oğlan arkadaşlar, e, şeye çıktı. Onu maalesef indirdim. Bakın ya şu çiçek açıyor. Şunlara bakın. Büyüyünce, az büyüyünce koparın, kopacak yerden iki tane ikişer tane çiçek açıyor. Aynı barış çiçeği var ya arkadaşlar. Barış çiçeği gibi açıyor çiçeklerini. Gücünü tüketmesin. Şöyle bir kızım var. Şunu paylaşmadım arkadaşlar. Şöyle bir kızım var. üç yüz T L philodendron türü. Şu yaprakları açınca müthiş olacak. Bayılacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir patos sarmaşığım var. Verigatalı arkadaşlar. Güneş gördükçe verigataları tamamen artıyor. Şöyle yüz yirmi beş T L'ye dolu dolu çok güzel bir dayanıklı tür arkadaşlar. Bu da bakımı çok kolay ve dayanıklı türlerden. Şöyle dualarım var. Şöyle bunlar elli T L boyutlarına göre, yüz T L boyutlarına göre değişiyor.
Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bakın şu satışa çıkmış benim. Şöyle yüz T L'lik bir tane, e, isteyen varsa ay şu kızdan e, episkiya arkadaşlar. Episkiya da gelecek inşallah. E, episkiyalar gelecek. Daha neler neler gelecek. Takipte kalın derim kızlar. E, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hafızam dolu olduğu için daha fazla yer kaplamayayım. Dışarıda da satılmış türlerim var ama şu an gösteremiyorum. Ee, dediğim gibi bugün de çıkacak kargolar var. Ee, pazar gününden başlayarak arkadaşlar kargolarınızı yapıyorum. Maalesef e, hafıza yetersizliği beni zor durumda bırakıyor. Dediğim gibi bana WhatsApp yoluyla ulaşın arkadaşlar. Telefon numaramı bırakıyorum. E, lütfen arama yapmayalım. Sadece WhatsApp yoluyla ulaşıp sesli mesaj atabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp ekran görüntüsüyle bu bitkileri istiyoruz diyebilirsiniz. E, kargom, yurt içi anlaşma kargom mevcut arkadaşlar. yüz yetmiş T L'den başlıyor. Çiçek ödemeleri I B A N'dan oluyor. Kargo ödemeleri kapıda oluyor arkadaşlar. Bunu soran e, arkadaşlarımız olduğu için söylüyorum. Yeni e, gören, keşfeden e, arkadaşlarımız kanalıma hoş geldiniz. E, sefalar getirdiniz. Abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni gelen bitkilerden haberdar olursunuz diyorum. E, şöyle güzelliklerimle kapatıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.